Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sessiz konuşmak istiyorum. Zorundayım. Kameram nerede? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayvan parkında, ne diyeyim bilmiyorum ama hayvan parkında gece gezici kalacağız.
Burada sen
Yani ilk defa gece gezici bir yerde kalıyorum.
aşağı kal.
Ama olsun, yine de şey olur.
Burada görünüyor.
Videomuza arada sırada birileri e, konuk olabilir.
Tamam tamam. Burada çünkü şunları yapmak
Ve arkadaşlar şimdi buradaki gizemleri göstermek için aslında kalıyorum.
şurayı güncellememiz gerekiyor.
Hayvanlar zaten ama bir şeyleri hissedebilir. Burada barınak diyebiliriz ama şöyle bir gezelim.
Buraya işte vergi bildirim falan ekleyeceğiz ya bu işte.
Böyle.
Bak.
Burada dondurmacı var.
Zaten şu adres aynı, şurası da aynı. Bütün her şey ait.
Lütfen bir bakar mısınız? Buyurun. Ben insan dondurması satılıyor mu burada?
Sadece şey farklı. Yani
Tabii ki de evet. İster misiniz? Olur ya, bir tane istiyorum.
Şimdi form vergi bildirimi ekleyeceğiz.
Ay çok güzel yaşasın. Sonunda.
Form oluşturmaya başlayabilir.
Neyse şöyle yalayayım.
Tekrar diyor. İşte sen şirket gireceğiz.
Nüm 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 nüm. Bu karakterin köpeği mi varmış ya? <laughs> Burada balıklarımız var.
Form gireceğiz.
Burada mayolarımız var. Bu köpek ne be? <laughs> Ya bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Kişisel
Ablacığım.
Buraya nasıl lamba taktınız siz?
hayır deyince
Neyse sorun yok. Şimdi akşam olmasını bekleyeceğiz. Zaten hava kararmasının daha şey var. Bir dakika, bir dakika. Buradaki köpek ka- kaybolmuş. <gasps> Ulana be! beş yüz beş bin T L nedir?
yani orası açılınca yeni tekrar bak tarafı mesela.
Rakamını okuyamadım. Ee, bulacağım, bulacağım.
Açma Türkiye'nin mesela.
Merhabalar. Aa, sen geldin mi? Geldim geldim.
Gel.
Birazcık geç kalmışım da.
Evet.
Selam.
Senin çağrı hayret sadece.
Sen yapıyorsun.
Ne yapıyorsun be sen?
Dur, bana dondurma getirsene.
Tamam işte bu
Ben kendime dondurma alırım.
toplamda ne zamandan
Bana bak, sana var ya buradan.
Ya bak.
beri üç aydır kapalı.
Ben dondurma alırım. Dondurmayacağım. Ben dondurma istiyorum.
Para orada vergi otuz para en az otuz para yatırılmış.
Tamam. Neyse sessiz ol. Çaktırma, kalk şuradan. Hadi yiyelim.
Yani şu iki tane parası çıktı.
İki saattir bir bitiremedim ya.
Değil mi?
Sessiz konuşmasana, duyamıyoruz.
Ya böyle bir şey yaptık. Yani hızlandık.
Neyse.